Türkiye'ye gelen doğrudan yabancı yatırım çakılırken var olan yabancı markalardan da Türkiye'den çıkış haberleri geliyor. Sadece bugün iki yabancı markanın Türkiye'yi terk ettiği haberleri geldi. İlki Lipton artık Türkiye'de çay üretmeyecek. Çay üretim fabrikasını bir Türk firmaya devredip çıktı. İkincisi Snap Fitness, dünya genelinde bir milyona yakın üyesi olan spor merkezi artık Türkiye'de faaliyet göstermeyecek. Bütün şubelerini kapatıp Türkiye pazarından çıktı. TEPAV'ın son raporuna göre Türkiye'de yabancı doğrudan yatırım yüzde kırk bir düştü son çeyrekte. Türkiye'de kurulan yabancı şirket sayısında da çok sert bir düşüş var. Şirketleri kuranların da büyük çoğunluğu Çinliler. Yani Çin'de üretecekler, Türkiye'de satacaklar. Onun için ithalat şirketi kuruyorlar. Doğrudan yabancı yatırımlardaki bu sert düşüş alarm verecek nitelikte. Çünkü Türklerin yurt dışında kurduğu şirket sayısında ve yaptığı yatırımda büyük artış var. Özellikle tekstil gibi sektörlerde. Ayrıca Türklerin yurt dışında emlak alımlarında da patlama yaşanıyor. Bütün bunlar neden oluyor diye sorarsanız sadece üç kelimeyle açıklaması var. Adalet mülkün temelidir.